Bugün yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Atmıyordum. Atayım dedim. Bakın. <laughs> Zeytin. Video atmıyordum, video atayım dedim. Harmanınızı tam çekmemiştim. Atmıştım ama uzaktan çekmiştim. Şimdi
Ne konuşuyorsun sen ya?
tam yakından çekiyorum. Buraları göstermemiştim. Şimdi buraları da göstereceğim arkadaşlar. Böyle. Bugün de buraları göstereyim dedim. Bu videomuz da bitti. Görüşürüz.